Ayhan mı? Hayır, önde. Aynen İsmail Ayhan önde çıktı. Talihsiz bir teker devam ediyor şu anda. Harita tekerinde tekerlek çamurlara dikkat ederseniz. Sanırım Murat Çakmakçı biraz daha yavaş bir uçuş yapacaktır. Çok sertti biraz önceki. Gönüllü araçlar onlar. Yavaş ön yardımcım verdiler startı.
Ya çeneler aynı Servis alanından çıktık. Start yoluna girerken yakıt ikmali sağlı sollu. Bu konuda bir sorumuz var mı?
Türkiye Offroad Şampiyonası'nın beşinci ayağı için Trabzon'a geldik. Akçaabat'tayız. Dün e, mukavemet etabı dediğimiz orman etabında e, yarıştık. dört etap koştuk. Bugün nasip olursa Akçaabat sahilde üç etap koşacağız. E, ve günü bitireceğiz. Yani bütün yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. Şu an şampiyonada lider isimiz. E, ama bugün daha net belli olacak. Beşinci ayak, işte altıncı ayağımız, yedinci ayağımız olacak. Bundan sonra Sakarya var. Ardından Kahramanmaraş var. Ee, bakalım bakayım. Hayırlısı diyoruz.
Rize'den katılıyorum. Rize Offroad Kulübü adına yarışıyorum. Dün orman etabını başarılı bir şekilde bitirdik. Biraz karlı bir şekilde oldu. Zor oldu, çamura dönüştü ve gün sonunu birinci olarak bitirdik. İkinci gün için bugün seyirci etabına geldik. Burada da iyi bir derece yapıp birinciliği almak istiyoruz. Biraz çamurlu, hava şartları bize bayağı bir yordu bizi. Kar, çamur. Bizim camımızda bir de yok. Sürekli içeriye giriyor. Bakalım hayırlısıyla bitireceğiz. Gün sonu tamamlamak için mücadelemizi devam ettireceğiz. Yok, Karadeniz bölgesi olduğu için burayı kendi bölgemiz diye tercih ettik. Seneye inşallah ulusal takip etmeyi düşünüyoruz.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.